Hayır şu boşluğa düşme. Anana hayır hayır. Lan. Ne oldu lan?
Nereye düştü? <laughs>
Aa. <laughs>
Ya oğlum fırlıyorum ben.
Feray!
<laughs>
Abi, o kadar becerikliyiz ki biz maşallah. Arkadaşlar selam. Ben Liferay, bugün Musti ile beraber.
Tam ciddi. <laughs> Ciddi dur.
Arkadaşlar hepinize selam. Ya Musti. <laughs>
Gel,
Ya takılı kaldım burada.
zıpla.
Zıplıyorum zaten. Duvara girdim. Duvar da bana girdi.
Şimdi şuraya gideceğiz. Oraya değil, oraya bakma. Buraya bak. Gelsene mi? <laughs> Gel.
Ya gelsene buraya.
Ya gelsene buraya.
Çok şükür.
Işık. Hayır şu boşluğa düşme. Anana hayır. Ne oldu lan?
<laughs> Nereye düştü?
Allah lan ben buraya nasıl çıktım? Hayır dur dur düşme. Ananı. Lan ne oldu? <laughs> Hayır. Düşme benim. Hayır. Hayır. Ya hayır ya. <laughs> Tamam gel kafama çık. Çık atla şuradan.
Tamam çıktım.
Çık ha.
Tamam.
Çık.
Şuraya şuraya. O,
Aa. <laughs>
buraya yapacağız ya. Burası kolay. Zıpla gel.
Yapacağız. Bir gün her şey çok güzel.
<laughs>
Atla artık.
Ya oğlum fırlıyorum ben.
Feray! Ya aynı ya. <laughs> Ya hadi yeter artık.
<laughs>
Da idam edilmiş gibi kalmak istemiyorum.
Ya salaksın sen ya.
Gene ananı şimdi.
Salak. Mal. Tamam tamam tamam, iyisin iyisin.
Allah. Allah'ım ya Rabbim.
Kayıyorum. Kayıyorum kayıyorum kayıyorum.
Ya ben böyle olacağını düşünmedim ama. Ya. Tamam. Allahu Ekber. Feray'a doğru düşüyordum bu arada, helal olsun.
<laughs>
Çom ağzımı tamam mı?
Dayan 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 dayan.
Çom ağzımı tamam mı? Başka bir şey demiyorum ben.
Oğlum kafam çarpıyor, zıplayamıyorum.
Ya. <laughs>
Abi çıkamıyorum.
Feray düşürecek bizi.
<laughs>
Feray!
Allah. Ya zıplasana zıpla.
Kanka gel artık. Hı? Sağa atla sağ sağ sağ.
Ananı. Ya bu ne ya?
Otur.
Feray atla. Allah.
Çok.
Ya Feray. Beni niye götünle itiyorsunuz? Boom.
Oy.
Of. Buraya ben atlıyorum. Bismillah. Ananı.
İyi, tamam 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 tamam.
Ha.
Sakin sakin sakin. Sakin sakin. Zıpla artık.
Feray düşme Feray. Feray, Feray, Feray. <laughs> Bir saat.
Abi çok kötü oradan düşersek ya. <laughs>
Nasıl düştüm?
Oğlum gülmekten oynayamıyorum.
Ya Feray itme bir it.
Helikopter, helikopter.
Ya. <laughs> Ya sabırına koyayım ya.
Ya sabır koyayım ya sabır!
Ya yerinde dur, yerinde dur. O seni bul. <laughs> Tamam, tamam kafama çık.
Kafana çıkacağım. Gel.
Kafama. Bu arada düşersek en baştan başlayacağız, bunu biliyorsun değil mi?
Evet o yüzden düşme.
Ananı! Oh!
<laughs>
Dur. Allah! Çok güzel atladım bu arada.
Aa, burası çok kritik. Yavaş git. Yavaş git. <laughs> Kanka geri zekalı yavaş git diyorum. <laughs> Ne oluyor oğlum? Şey yap soldan teleportlan ya da gel basit kısmı yapalım. Oh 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 oh.
Neredesin?
Sakin. Easy boy, easy boy.
Neredeyim sen? Aa! Ananı! Sen atla. Önce sen atla. Atlamaya. Permüştü. Ananı sikeyim. Biz ne yapıyoruz? Biz gerizekalı zıplıyoruz.
Az daha,
Gerizekalı gibi.
az daha gidiyordu.
Türkçem de bozuldu. Lan gerçek hayatta böyle parkur olsa biz ilk metreden düşeriz amına koyayım bak. Ananı <laughs>
Ben çıkamıyorum. Ha. Kanka düşüyordum dur. Burada kafama çık öyle atla. Atlanmıyor. İnşallah çıkacaksın.
Bu.
Kanka ne yapıyorsun? Geri zekalı ya. Bak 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 bak.
Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor ya bir de. <laughs> İlk sen yap da riske girmek.
Çok gergini ananı. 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 Heh.
Sen dur dur orada dur orada dur. Yerinde dur. O seni bulur ya.
Duruyorum zaten kabak ananı.
Yerinde. Kanka ne yapıyorsun? Heh, heh, heh.
Aha aha.
Helal.
Lan. Biz neyiz be? Evet. O mistik yere geldik.
Aha geldik. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ananı şip ya.
Üfle üfle geçsin, üfle geçsin.
Abi yerinde dur. Bak ya Allah Allah. Aa, bak çok gerildim ama ha. Hızlı yiyoruz böyle, gördün mü?
İnşallah dayanabilirsin.
Dayanamayacak gibi gözüküyorum çünkü ve hop ya Bugatti gibi hızlı.
Ne oluyor?
Sağ sol, sağ sol.
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya dana.
Bence yapalım, yapabiliriz. Evrene 7-7 manifest gönderelim. Yapacağız, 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 yapacağız.
Manifesti, hani manifesti biz göndersek manifest der ki ananı ya.
Şarkı hiç... Ah, ah le le le, ah le las. Kesin
Onu benzer yapabiliyormuşum. Ne söylüyorlardı. Yapayım mı?
sen hihi haha yapabiliyorsun kanka. Yapsana.
<laughs> Ah lelele, ah lelas. Ah lelele, ah lelas.
Hihi haha yapsana bir daha.
<laughs> Ha.
İlk sen git de bari ben sana ayak uydurayım. Allah ben gidiyorum.
Eray, Tokyo Drift'te değiliz. Sakin ol adamım.
Allah ciddiye alamıyorum oyunu şu an. Atlayacaksın artık. <laughs>
Lan! Ya ne yapıyorsun? Ya! Ya ilk de çalışmaz. O kadar boktan yerde bir bak çalışır ki.
Gel bir şey diyeceğim. Şuraya gel yapak şu şeyi bug'ı.
Mına koyayım.
Geç kafama. Gene olmadı tekrar. Again. Tamam dokunma hiçbir tuşa. Dokunma. Tamam tamam tamam.
Allah.
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum. <laughs>
Tamam tamam başardık daha düşmeyiz.
Düşmeyi deyip de orada Radgo'la geçen Feray.
Daha düşmeyiz. Yani bazen oyunlarda hile yapmak güzeldir.
Feray bence bunu yapmayalım. Bura çok riskli.
Bir şey olmaz ya, gel. Korkanın çocuğu olmaz. Çıktın mı? <laughs> Kanka oluyordu ya. Of.
Ben sana ne dedim? Feray bence bunu yapmayalım. Bura çok riskli.
Bir şey olmaz ya, gel. Tamam hadi videonun çıkışını yap.
Söyler misin? Evet arkadaşlar, bugün de videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.